Arkadaşlar çekim kötü oldu ama muhteşem bir kek var. Görüyorsunuz. Sonunda da Hindistan ceviziyle süsledim. Yani gerçekten çok güzel bir kek oldu. Şimdi oğlum test edecek zaten. Yani oradan bana işaret ediyor. Hayır diyor, biliyorum çekim yapmayacağım. Yiyeceksin yani. Sadece yiyecek. Tavsiye ediyorum. Ben pastacı olduğumu söylemiştim zaten. Pratik şeyleri daha çok, çok seviyorum. Hatta hazır mixleri daha çok seviyorum. Ben sosunda çikolata sosu kullandım. Tabii ki üzerine 100 gram bitter çikolata koydum. İçinde de 100 gram bitter çikolata var. Hem kekinde hem üzerinde. Yapın, yiyin. Tavsiye ediyorum. Lütfen altına yorum yapın ve abone olun. Merhaba arkadaşlar. Bugün bol çikolatalı ıslak kek yapıyorum. Size malzemeleri vereceğim. Burada 2 bardak sütüm var. Doğranmış çikolatam var. 1 bardak sıvı yağ. Aynı bardaklarla 2 bardak şeker, 2 bardak un, 8 adet yumurtam var. 4 paket kabartma tozu, 2 paket vanilyam var. Bir parça dikdörtgen borcam kullanıyorum. Ölçü ona göre biraz fazla. Siz eğer bunu kek kalıbında veya daha küçük ebatlı bir tepside yapacaksanız lütfen malzemeleri ikiye bölün. Yani 2 bardak değil 1 bardak olarak kullanın. Şimdi öncelikle yumurtalarımızı kırıyoruz. Şekeri ekleyip güzelce çırpıyoruz. Siz bu çırpma işini normal telle de yapabilirsiniz.
Evet, şimdi diğer malzemeleri ekliyoruz. Vanilyamız, sıvı yağımız, 2 bardak sütümüz, çikolatayı sonra koyacağım. Evet. Kakao ile unu birlikte koyuyoruz. Ve kabartma tozu. Evet, şimdi burada size bir püf noktası vereceğim. İçine çikolata koyacağım. Yalnız buna bir miktar un ekliyorum. Ki dibine çökmesin. Çikolatalar dibine çökmesin. Burada koyacağınız herhangi, yani cevizli, fındıklı, koyacağınız ne varsa biraz unla karıştırırsanız dibine çökmez.
Şimdi bir parça tereyağıyla borcam tepsimizi güzelce bir yağlıyoruz. Her tarafına eşit sürülsün diye elimle yapıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi kek harcımızı boşaltıyoruz. Bu keki 170 derecede 25 dakika kapağı açmadan pişireceğim. 25 dakika sonra pişip pişmediğini kontrol edeceğim. Ondan sonraki işlemleri tekrar size göstereceğim. Sos yapımına geçiyoruz. Burada 2 bardak süt var. 2 su bardağı ve 3. bardağı ekliyorum ve süt ateşe alıyorum. Pratik yaşam dedik. Bir paket hazır sos var burada. Ben hazır sosla yapmayı tercih ettim. Karıştırarak kaynatacağız. Çikolata sosum kaynadı. Altını kapatıyorum ve önceden hazırladığım 100 gram bitter çikolatayı içine boşaltıyorum. Çikolata eriyinceye dek ben bunu karıştıracağım.
Evet, artık kekle buluşmaya hazır.
Kapattım. Ama halen işliyor, kapattım. Nasıl kapattım? Oraları can kessin artık. Kola tutturamadım.
Evet arkadaşlar, şöyle çöp şişle güzelce bir her tarafına delikler açıyoruz. Sosu içine iyice alması için bu delikleri açıyoruz. Şimdi dilimleme işlemini yapıyoruz. Benim oğlum bu keki kesinlikle tabağa koymuyor. Bu tepsi onun. Direkt tepsiye alıyor önüne. Hiç kimseye de yedirmez. Şimdi yoğun sıcaklığı geçmiş olan sosumuzu, çikolata sosumuzu üzerine gezdiriyoruz. İsteyen sıcak yiyebilir. Sıcakken de çok güzel oluyor. Cem burada olsaydı zaten hemen girişirdi. Soğumasını falan beklemezdi. Ben bu keki çok sık yapıyorum arkadaşlar. Oğlum çikolata delisi. Ve bu keke bayılıyor. Evet, şimdi kekimizin dokusuna bakalım.
Kokusu bütün binayı sardı zaten. Muhteşem bir kokusu var. Tadı da öyle. Afiyet olsun.